Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı sekizinci sınıf L G S sınavını bitirdik. Herkese geçmiş olsun. Umarım herkesin sınavı güzel geçmiştir. Bu videoda İnkılap tarihi sorularını cevaplıyorum. Birinci soruyla hemen başlıyoruz. Mustafa Kemal'in öğrenim gördüğü yıllarda Osmanlı Devleti sınırları içerisinde okullarda eğitim birliğinden söz etmek mümkün değildi diyen bir tarihçi aşağıdakilerden hangisini bu düşüncesine kanıt olarak gösterebilir? Evet, Osmanlı'da eğitim birliğinin olmadığının kanıtı nedir diye sorulan bir soru. Osmanlı'da eğitim birliğinin olmadığının kanıtı bakın B seçeneğinde farklı okulların olması Osmanlı'da eğitim birliğinin olmadığının bir göstergesidir. Mustafa Kemal'in öğrencilik yıllarında Osmanlı Devleti'nde farklı kurumlarca yönetilen modern okullar, azınlık okulları, yabancı devlet okulları ve medreseler vardı. İşte bu durum Osmanlı'da eğitimde birliğin olmadığının göstergesidir. Yani cevabımız B seçeneği olmalıydı. İkinci sorumuz Amasya Genelgesi ile ilgili yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Amasya Genelgesi'nde alınan kararlar ve bundan sonra yaşanan gelişmeler verilmiş. Amasya Genelgesi'nin bu kararları ile yaşanan gelişmeler göz önüne bulundurulduğunda aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılabilir? Bakın, Amasya Genelgesi'nde yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuzda ne gibi kararlar alınmış? Erzurum'da Doğu illeri ile ilgili bir kongre toplanacaktır denmiş yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuzda ve yirmi üç Temmuz yedi Ağustos bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında Erzurum'da kongre düzenlenmiş. Yaşanan gelişme bu, alınan karar doğrultusunda. Sonra Amasya Genelgesi'nin diğer bir maddesi, milletin durumunu gözden geçirmek ve haklarını dünyaya duyurmak için her türlü etki ve denetimden uzak milli bir kurulun varlığı gereklidir denmiş. Amasya Genelgesi'nde yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuzda bu karar alınmış ve Erzurum Kongresi'nde temsil heyeti oluşturulmuş, milli bir kurul oluşturulmalıdır denmiş Amasya Genelgesi'nde ve Erzurum Kongresi'nde bu kurul oluşturulmuş. Anadolu'nun her yönden güvenilir yerlerinden biri olan Sivas'ta milli bir kongre düzenlenecektir denmiş yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuzda Amasya Genelgesi'nde ve dört on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında Anadolu'nun çeşitli yerlerinden gelen delegelerin katılımıyla Sivas Kongresi yapılmış. Yani Amasya Genelgesi'nin bu kararları ile yaşanan gelişmeler göz önüne bulundurulduğunda çıkardığımız sonuç şu oluyor. D seçeneğindeki Amasya Genelgesi ile milli mücadelenin sonraki aşamaları planlanmıştır. Bunun cevabı D seçeneği olmalıydı. Sizi burada yanıltacak olan B seçeneği olabilirdi.
Osmanlı Devleti'nin hukuken sona erdiği kabul edilmiştir seçeneği yanıltıcı bir seçenektir. Fakat burada bununla ilgili bir bilgi yok. Bir de lütfen hatırlayın, Osmanlı Devleti'nin hukuken sona ermesi Mudanya'da olmuştu. Mudanya'daki maddeden biri İstanbul ve Boğazlar T B M M'ye bırakılacak. Osmanlı'nın başkenti olan İstanbul'un T B M M'ye bırakılması Mudanya'da anlaşma üzerinde olduğu için Osmanlı hukuken yok sayılmıştır demiştik. Yoksa burada Osmanlı'nın yok sayılması ile ilgili herhangi bir madde yok arkadaşlar. Bunun cevabı D seçeneği olmalıydı. Evet, soru üç. Birinci Dünya Savaşı'nın Irak cephesinde Kütül Amare kuşatması ile ilgili kronolojik bazı bilgiler verilmiş. Soru da şöyle. Kütül Amare kuşatması ile ilgili verilen bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A seçeneği. Kuşatmanın başlangıcında Osmanlı birliklerinin başında yabancı bir komutan görevi yapmıştır. Evet, bakın şuradan ulaşabiliyoruz. Osmanlı güçleri altıncı Ordu altında birleştirildi. Alman Mareşal Goltz Paşa bu ordunun başına atandı. Demek ki Osmanlı ordusunun başında yabancı bir komutan varmış. B seçeneği. Savaş sürecinde Osmanlı ordusunun komuta kademesinde görev değişiklikleri yaşanmıştır. Evet, bakın örneğin şurada Nurettin Paşa komutayı Halil Bey'e devretmiş. Goltz Paşa tifüsten ölünce onun yerine Halil Paşa atanmış. Demek ki savaş sürecinde Osmanlı ordusunun komuta kademesinde görev değişikliği yaşanmış. Yaşanan başarısızlık sonrası İngilizler Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmişlerdir. Evet, burada bin dokuz yüz on altı yılında İngilizlerin teslim olduğunu söylüyor. Fakat İngiltere'nin Dünya Savaşı'ndan çekildiği ile ilgili bir bilgi yok ki zaten biz İngiltere'nin Dünya Savaşı'ndan da çekilmediğini biliyoruz aynı zamanda da. Bunun cevabı C olacaktı ama bir D seçeneğine de bakalım. Osmanlı Devleti Irak cephesini takviye kuvvetlerle güçlendirmeye çalışmıştır. Evet, bakın o da şurada var. Rus cephesinde savaşan Albay Halil Bey emrindeki iki tümenle birlikte Irak cephesine gönderilmiş. Demek ki bir takviye de yapılmış. Yani bunun cevabı C seçeneği olmalıydı. Evet, soru dört. İstiklal Marşımızla ilgili bir soru. Mustafa Kemal'in bir sözü verilmiş. İstiklal Marşı'nda İstiklal davamızı anlatması bakımından büyük bir manası olan mısralar vardır. Benim en beğendiğim yeri de burasıdır demiş Mustafa Kemal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Benim bu milletten asla unutmamasını istediğim mısralar işte bunlardır demiş. Atatürk'ün bu sözlerine göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? A seçeneği, Türk milleti barışçı bir dış politikayı benimsemektedir. Evet, burada Türk dış politikası ile ilgili herhangi bir bilgi yok. Yani şu an cevap A seçeneği olarak gözüküyor. Fakat diğerlerine bakalım.
İstiklal Marşı Kurtuluş Savaşı'ndan kesitler içermektedir. Evet, bakın İstiklal Marşı İstiklal davamızı anlatıyormuş. Demek ki Kurtuluş Savaşı'ndan da kesitler içermekte. Türk milleti özgürlük ve bağımsızlığına düşkün bir millettir. Evet, bakın hür yaşamış. Bayrağımın hürriyet, milletimin istiklal yine bağımsızlık anlamına geliyor. Yani Türk milleti özgürlük ve bağımsızlığına düşkün bir millettir. Doğru, bu çıkarıma ulaşabiliyoruz. İstiklal Marşı yazıldığı dönemin milli ruhunu yansıtmaktadır. Evet, İstiklal Marşı İstiklal davamızı yansıtıyor. Milli mücadelemizi yansıtıyor. Bağımsızlığa olan inancımızı yansıtıyor. Doğru. Yani bunun cevabı A seçeneği olmalıydı. Soru beş. Bu metinde milli mücadelenin hangi alanlara yansımasından bahsedilmiştir? Hemen bakalım. Milli mücadelenin sesini İnönü'de, Sakarya'da, Kocatepe'de de duyarsınız. Sevda ile isyanı harmanlayan bir romanın sayfalarında da, evet bakın burada önce bir romandan bahsedilmiş, bir edebi türdür roman. Devam edelim. Bu mücadeleye kimi elinde silahla katılmıştır, kimi kalemle. Romanlar, resimler, şiirler ve heykeller. Evet, resim, şiir ve heykel bunlar da arkadaşlar sanat dallarıdır. Zaten aslında buradan cevabımız çıkıyor. Yani burada milli mücadelemizin sanata ve edebiyata yansımasından bahsedilmiş. Evet, soru altı. Evet, inkılapçılık ilkesiyle ilgili bir soru. Bu metinde Atatürk'ün inkılapçılık anlayışının aşağıdaki özelliklerinden hangisine vurgu yapılmaktadır? Bakalım ne demiş? İnkılapçılık ilkesi Atatürk'ün kültür ve uygarlık anlayışı ile yakından ilgilidir. Şöyle ki Atatürk kültür ile uygarlığı aynı görmüş, tüm insanlığa ait değerler olarak ele almıştır. Evet, zaten aslında cevap şu anda çıktı. Tüm insanlığa ait değerler olarak ele almış inkılapçılığı. Atatürk'e göre çağdaş uygarlığın oluşmasında bütün ulusların katkısı vardır. Evet, bütün ulusların katkısının olması, tüm insanlığa ait değerler olması, inkılapçılık anlayışının evrensel olduğunun göstergesidir. Yani bunun cevabı C seçeneği olmalıydı. Soru yedi. Evet, devletçilik ilkesiyle ilgili bir soru. Bu bilgilere göre devletçilikle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Türkiye bin dokuz yüz yirmi dokuza kadar özel girişimi destekleyen bir kalkınma hedefi yürütmüştür. Fakat özel girişimciliğin deneyimsizliği, sermaye ve teknik bilgi yetersizliği ile nitelikli iş gücü eksikliği gibi sorunlar ekonomik kalkınmada istenilen düzeye gelinmesini engellemiştir. Bunun sonucunda da Türkiye ekonomik kalkınmayı daha hızlı gerçekleştirmek için devletçilik uygulamasına geçmiştir. Yani aslında bizdeki devletçilik uygulaması biraz da mecburiyetten, zorunlu olmuş. Yani B seçeneğindeki Türkiye'nin o günkü ihtiyaçlarından ortaya çıkmıştır. Bunun cevabı B seçeneği olmalıydı. Evet, soru sekiz. Balkan Antantı ve Sadabat Paktı ile ilgili bir görsel soru. İki tane harita verilmiş. Birincisinde Balkan Antantı'na üye olan ülkeleri görüyorsunuz. Sarı olarak gösterilmiş. İkincisinde de yine sarı olarak Sadabat Paktı'na üye olan ülkeler gösterilmiş. Bu haritalara göre şu verilen yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Bakalım. Her iki ittifakta da Türkiye'nin yalnızca sınır komşusu yer almıştır. Hemen bakalım. Balkan Antantı'na üye olan ülkelerden sınır komşumuz olan, bakın şurada sadece Yunanistan gözüküyor. Yoksa Romanya, Yugoslavya sınır komşumuz değil. Yine Sadabat Paktı'nda da bakın Irak ve İran sınır komşumuz olarak gözüküyor. Fakat Afganistan sınır komşumuz değil. Yani bu birinci cümleye, birinci yargıya ulaşamıyoruz. İkiye bakalım. Türkiye batısında ve doğusunda kurulan bölgesel ittifakların içerisinde bulunmuştur. Evet, buna ulaşabiliyoruz. Türkiye Balkan Antantı'na üye olarak batı sınırını, Sadabat Paktı'na üye olarak da doğu sınırı koruma altına almış. Bu ittifaklar içerisinde yer almış. Doğru. Yani ikiye ulaşılabilir. üçe bakalım. Arnavutluk ve Bulgaristan Balkan Antantı'na katılmamıştır. Hemen bakalım o zaman. Evet, Bulgaristan bakın burada, Arnavutluk burada. Bu beyaz olan bu iki ülke Balkan Antantı'na katılmamış. Doğru. Yani üçe de ulaşılabilir. Bir de dörde bakalım. Sadabat Paktı'na üye ülkeler yayılmacı bir politika izlemiştir. Hayır, burada Irak, İran, Afganistan ve Türkiye var. Bunların amacı yayılmacı bir politika izlemek değil, sınırları karşılıklı olarak korumak. Yani buna da yine ulaşamıyoruz. Buna göre cevabımız arkadaşlar iki ve üç olan C seçeneği olmalıydı. Evet, soru dokuz. Bu bilgiler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin aşağıdaki özelliklerden hangisi ile ilgilidir? Cumhuriyet döneminin ilk yıllarından itibaren devlet bütün sektörlerde olduğu gibi sağlık alanında da çalışmalara destek oldu. Evet, devletin sağlıkla ilgili çalışmalara destek olması ile ilgili bir soru ve devam ediyor. Bu amaçla hastaneler ve sağlık ocakları açıldı. Kimin için? Halk için tabii ki de. bin dokuz yüz yirmi üç yılından itibaren sağlık hizmetleri Türkiye'nin dört bir yanına yayıldı. Faaliyete geçen hastanelerde bin dokuz yüz otuz sekiz yılında yatak sayısı dokuz bine, Doktor sayısı bin üç yüz doksan yediye ulaştı. Dispanserler ve halk sağlığı merkezleri ile yurdun en ücra köşelerine sağlık hizmeti götürülerek vatandaşların sağlık hizmetlerinden ücretsiz, evet bu da çok önemli, ücretsiz yararlanması sağlandı. Evet, bu durum ülkemizin arkadaşlar, yani devletin halkın her türlü ihtiyacını karşılaması anlamında kullanılan sosyal devlet anlayışının olduğunun bir göstergesidir. Yani bunun cevabı A seçeneği olmalıydı ama diğerlerinde yine söyleyelim. Laik devlet, din ve devletin birbirinden ayrı olduğu, devletin insanların dinine ve inancına karışmadığı devlet anlayışıdır. Hukuk devleti, yargı önünde herkesin eşit olduğu, herkese adil davranıldığı ve yargılamanın da bağımsız mahkemeler tarafından yapıldığı devlet anlayışıdır. Demokratik devlet ise seçimlerin yapıldığı, halka seçme seçilme hakkının verildiği devlet anlayışıdır. Yani bunun cevabı halkın her türlü ihtiyacının sağlık, eğitim başta olmak üzere her türlü ihtiyacının devlet tarafından karşılanması anlamına gelen sosyal devlet anlayışıydı. Ve geldik son soruya. Mustafa Kemal'in kendisine yönelik suikast girişiminden sonra Anadolu Ajansı'na verdiği bu demeçte aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Bakalım. Suikast girişimine halkın tepkisi ne olmuştur? Evet, bakın o şurada var. Vatandaşlardan aldığım mektup ve telgraflar beni çok mutlu etti. Demek ki halk bu suikast girişimini kınamış. Mustafa Kemal de bundan çok mutlu olmuş. B seçeneği, suikastçılar amaçlarına ulaşmış mıdır? Evet, bakın o da şurada yazıyor. Boşa çıkarılan suikast teşebbüsünden sonra, demek ki suikastçılar amaçlarına ulaşamamışlar. C seçeneği, suikasti planlayanların asıl hedefi nedir? Evet, bakın o da şurada yazıyor. Bu elim olayın benim şahsımdan ziyade Cumhuriyetimize ve onun prensiplerine yönelik olduğuna şüphe yoktur diyor. Yani asıl hedef Cumhuriyet. Suikastçılar nerede yargılanmışlardır? Evet, bununla ilgili herhangi bir bilgi burada verilmemiş. Normalde suikastçılar İstiklal Mahkemelerinde yargılanmışlardı. Fakat burada bununla ilgili herhangi bir bilgi yok. Yani bunun cevabı D seçeneği olmalıydı. Evet sevgili arkadaşlar, iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılının sekizinci sınıf L G S sınavının inkılap tarihi soruları bu şekildeydi. Genel anlamda kolay sorulardı. Yapılabilirliği yüksekti, zorlayıcı çok fazla soru yoktu. Umarım herkes istediği, beklediği sonuçları alır diyor ve herkese iyi günler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın, sağlıcakla kalın.